Asenat, sen misin? Allah'ın peygamberinin huzuruna çıktığımı zannediyordum.
Bu sen misin Züleyha?
Bir zamanlar bendim. Ama şimdi bütünüyle sensin. Arada bir Züleyha yok. <laughs> Onca servetime ne olduğunu sormayacak mısın?
Biliyorum. Hepsi Yusuf'un yolunda harcandı.
O ihtişamlı hayatıma ne oldu diye sormayacak mısın?
İşittim ki hepsini benim yolumda feda etmişsin.
O güzelliğin, o çekiciliğin nasıl kaybolduğunu bana sormayacak mısın? <laughs>
Aşk acısı can yakıcı ve beden eriticidir. Şimdi söyle bakalım. Yusuf'a duyduğun aşk nerede?
O aşk hala yerli yerinde. Onu bütün benliğimle büyüttüm. Gönlümde korudum Yüzarsif.
Seni unuttuysam beni bağışla. İradesi bütün iradelerin üstünde olan beni senden uzaklaştırdı. Benim bir kusurum yok.
Bana bu şekilde şefkat gösteren sen misin yoksa?
Hayır. Sana bu şekilde lütufta bulunan Allah'tır. Sen şu anda biricik Allah'ın lütfuna mazharsın. Ne diliyorsun benden?
Sahip olmadığım ne dileyim? Sevgi istiyordum yanımda. Tanrı istiyordum, huzurundayım. Tek bir arzum var. Yusuf'u görmek. O da gören gözler istiyor. Ama bu da bende yok. Artık göremiyorum seni. Seni göremiyorum.
Eğer sevgilinin gözlerini açacak gücü yoksa, Rabbinin var. Sen Rabbinden dile, ben de dua edeceğim. O dilerse gözlerin açılır. Rabbim, bu yalvaran kulunun gönlünü aydınlattığın gibi, gözlerini de aydınlatacak bir ışık gönder.
Yusuf'um, sen misin? Bana ne yaptınız Yusuf? Ey peygamber, ben sizi, ha, sizi görüyorum. Ben görüyorum.
İyi bak. Herkesi görüyor musun?
Ben yalnız sizi görüyorum. Yani sizden başkasını görmek istemiyorum. Bir kez daha Yusuf'umu göreyim ve öleyim diye görmeyen gözlerimi açmasını dilemiştim Rabbimden. Geriye kalan bu kısa sürede sadece sizi görmek istiyorum. Rahatsız edici sıcak gözyaşları. Benden ne istiyorsunuz? Bırakın bu son demlerimi Yusuf'umu doya doya görerek geçireyim.
Endişelenme Züleyha. Allah'ın iradesi sana ikinci bir ömür bahşedecek. Böylece yıllardır çektiğin acı ve uzun bekleyiş telafi edilecek.
Allah'ın inayetini görüyor musunuz?
İnanılır gibi değil. Züleyha'nın gözleri açıldı.
Neden olmasın? Bir peygamber dua ettiğinde Allah onu kabul eder. Gözlerin açılması en basit mucizedir.
Hanımefendi.
Tamhadiyameni.
Ah, ne kadar yaşlı ve bitkin görünüyorsunuz.
Bütün ömrünüzü bana adadınız. Ben sizi görüyorum. Sizi görüyorum. Sizler de Allah'ın lütuf ve inayetini görüyorsunuz, öyle değil mi? Ben ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım ey peygamber? Nasıl şükredeyim? Secde etmem yeterli mi? Ne olur söyleyin bana. Secde etsem olur mu?
Evet. Şükür secdesinde bulun. Kulluğun en güzel tecellisi secdedir. Amon tapınağının rahipleri ne görüyorlar? Hala şüphe ediyor musunuz?
Ben bir şey görmüyorum. Akıllı olduğumu az önce siz söylediniz. Şu halde bu oyunlara inanacak kadar aptal değilim ben.
Hile ve yalanla geçen bir ömür sizi sağır, dilsiz ve kör yapmış. Ve bu sapkınlığınızdan asla dönmeyeceksiniz.
Tek bir Allah'ın kudretine inanmak, Züleyha'nın gözlerinin açılması mı? Size aptalca geliyor.
Ben her ikisinden de şüpheliyim. Bundan önce Züleyha'nın kör olduğuna hiç mi hiç inanmıyorum.
Züleyha'nın kör olduğunu bütün şehir biliyor. Bunda şüphe yok ama ben şimdi sizin kör olduğunuzu düşünüyorum.
Züleyha'nın kör olduğundan şüphelisiniz, öyle olsun. Peki, onun yaşlanıp çöktüğüne inanıyor musunuz?
Eğer o genç ve güzel olursa iman eder misiniz?
Bu çok açık. Ancak eğer ölüler hayat bulursa, karanlıklar aydınlığa çıkarsa, Züleyha da işte o zaman gençleşir.
Aa, hanımefendi.
Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz?
Hanımefendi iyi misiniz? Ne oldu?
Yardım edin.
Aa, yardım edin lütfen.
Yardım edin çabuk. Acele edelim. Hanımefendi.
Hanımefendi, kendinize gelin.
Evet Ankmahu, Züleyha da gençleşti. Biliyordum. Binlerce kişiyi küfre, şirke ve putperestliğe sürükleyen bir kişi hiçbir zaman hidayet nuruyla aydınlanmaz.
Hala Yuzarsif'in Rabbine iman etmeyecek misin? Hala aşağılık Amon'a tapmaya devam mı edeceksin? He? Ben, ben Yuzarsif'e doğru gidiyorum. Ben artık Amon'a tapanlardan biri olmak istemiyorum. Söyle, Allah'ın peygamberi beni kabul eder mi?
Hoş geldin Hufo, hoş geldin.
Efendim, efendim.
Hanımefendi. Hanımefendi Züleyha, kendinize gelin lütfen.
Lütfen kendinize gelin efendim. Efendim, lütfen.
Lütfen.
Ayna, ayna.
Bu inanılır gibi değil. Allah böyle bir inayeti kimseye yapmaz.
Allah seni çok seviyor Züleyha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.